Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında birlikteyiz. Orta Doğu Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün Romancıların gözünden İsrail ve Filistin çatışmasını konuşacağız. Özellikle Ghassan Kanafani, e, roman deyince, Filistin deyince ilk gelen isimlerden, şairlerden de Mahmut Derviş biliyorsunuz yani ilk isimlerden. Bunlar önemli isimler yani. Şimdi e, tabii ki roman niçin lazım? Bazıları sadece bize Kur'an yeter diyor. Ha, Kur'an yeter diyor. Haklılar ama şu yönden de Kur'an zaten her şeydir. Dünyadır arkadaşlar. Okumaktır. Kara zaten İbranice anlamaktır. Rahmetli Salih Hoca, Çilekeş Salih derlerdi Ankara İlahiyat'ta. O okumak diyordu. İkra, anla da diyordu yani İbranice'den. Biz oku olarak anlıyoruz. Yani okumaktır. İnsanı okumak, dünyayı okumak. Dolayısıyla her şey, kainat, her şey Allah'ı zikreder. Allah yani bu noktada baktığınızda sufi tasavvufi anlamda. O yüzden roman da boş değil, hiçbir şey boş değil. Yaratılmış hiçbir şey boş değil. Sadece olumlu kullanılması. Bakın din de öyle, felsefe de öyle. Necip Mahfuz da bunu tartıştı arkadaşlar romanında, yani Evlad-ı Haratina'da. Yani din ve bilim iyi ellerde kullanılırsa iyiye, kötü ellerde kullanılırsa kötüye, kötülüğe yol açar. Dolayısıyla dünyadaki hiçbir şey boşa yaratılmış değil. Roman da insanları ne yapar? İnsana hatta o dönemi çok güzel verir. Anlamak açısından o dönemi bence o dönemin romanlarına inilmesi gerekir. Hangi paraların kullanıldığından tutun her şeye kadar romanlarda bulabilirsiniz. Başka yerde bulmanız zor olabilir belki. Evet. Yani bir de romancılar arkadaşlar genelde yüzde doksan beş yani genelde iyiliğe, yani dünyayı iyiye götürmeye uğraşırlar. Yani bir, bir nevi dinlerin yapması, yaptığı şeyi yaparlar. Yani insanları iyiliği emredip kötülüğü nehyetmeyi yani şey yaparlar. Vaaz etmek için yazarlar. Yani bu da önemli. Romancıların gözünden İsrail-Filistin meselesi. Filistinli romancılar çoğu zaman başka tarafa bakan dünyanın dikkatini çekmek için hikayelerini anlatmaya devam ederken İsrailli yazarlar varoluşsal sorularla ve öz şüphelerle boğuşuyor. Tabii bir de şunu da unutmadan söyleyeyim. Sadece Filistinli romancılar Filistin meselesine el atmıyor arkadaşlar. Mesela Radva Aşur, yani bizde Ketebe yayınlarında Et-Tanturi adlı bir romanı çıktı. Et-Tanturi İsrail'in ilk katliam yaptığı yer. İlk katliam yaptığı yer. Dolayısıyla orada mesela çok güzel anlatır yani. Radva Aşur İngiliz Edebiyat profesörüdür. Eşi ve oğlu, oğlu da Bergusiler de bilinen ay şairlerdir yani ondan sonra. Yani kendisi mesela o romanında işte şeylerin, ailelerin, Filistin'den sürgün edilen ailelerin, annelerin şey boyunlarında evlerinin anahtarlarını taşıdıkları, yani bir gün geri döneceğiz umuduyla diri tuttuklarını, anneleri vefat ettiğinde onun kızları varsa kızları boyunlarına takıyor, devam ettiriyor yani bu geleneği. Bu önemli yani o romanda en önemli şey benim mesela şey gördüğüm oydu. Bu önemliydi ve çok canlı anlatıyor. Sanki oradaymış gibi anlatıyor Radva Aşur. Evet, bu da önemli. Yani sadece Filistin konusu ümmetin konusu olduğu için bütün romancılar o konuyla ilgili arkadaşlar ilgilenmiştir. Bu da önemli.
A B D <clears throat> Başkanı Donald Trump, Gazze'deki Filistinlerin Mısır, Ürdün veya diğer ülkelere nakledilmesi çağrısında bulunduğunda bu yeni bir şey değildi. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulmasıyla Filistinlerin başına gelen Nekba, yani felaket, birçok kişinin topraklarından sürülmesine yol açtı. Ancak bu tek seferlik bir trajedi değildi. Farklı bahanelerle yürütülen, devam eden bir süreçti. Yerinden etme ve işgal ve kuşatma. Romancılar bu suçlara, bu suçlara ışık tutan hikayeler anlatmakla kalmadı. Bazıları aynı zamanda ürkütücü bir şekilde geleceğin habercisi oldu. Örneğin Ghassan Kanafani, kendisi öldürüldü biliyorsunuz İsrail tarafından arkadaşlar. Yani önemli bir isimdi. Ghassan Kanafani bin dokuz yüz altmış dokuzda Hayfa'ya Dönüş'ü yazdığında vatanının silindiğini görmek için geri dönen bir Filistin'in sahnesinin gerçek Filistinler tarafından defalarca her seferinden daha da büyük bir zulümle yeniden canlandırılacağını bilemezdi. Roman Nekba sırasında geride bırakmak zorunda kaldıkları küçük oğullarının büyüyüp İsrail ordusunda asker olduğunu keşfetmek için şehirlerine dönen Said ve eşi Safiye'nin hikayesini konu alıyor. Hem toprak hem aidiyet duygusunu kaybetmenin acı bir tasviri. Lübnanlı romancı Elias Huri ise Güneş Kapısı adlı romanında kimlik kaybını daha derinlemesine incelemeye çalışır. Romanda karısı Nahile'yi ziyaret etmek için gizlice sınırı geçen ve yıkıntılar arasında paralel bir zaman duygusu inşa etmeye çalışan fedai bir fedai savaşçısı Yunus'un hikayesi anlatılır. Ancak Yunus kontrolündeki tek şeyin hikaye anlatıcılığı olduğunu keşfeder ve bu sayede geçmiş ile şimdiki zaman arasında kırılgan bir köprü kurar. Ha, benim aklıma burada olmayan da aklıma gelenler var. Burada mesela Tahir Bin Cellun'un arkadaşlar bir devenin hikayesinde Filistin'le ilgili şiirleri. Yine mesela işte <clears throat> Yasmina Hadra'nın Sunnuvat Kabil, bunun çizgi filmi de var mesela. İşte intihar bombacıları, Filistin'de İsrail tarafında yaşayan Filistinli bir Arap'ın mesela işte o dönemde birbirlerini öldürmelerini konu alan, intihar konu alan önemli bir roman. Yine bunun filmi de çekildi. Yani Sun, Sunnuvat Kabil'in Kırlangıçları diye bir şey var. Özür dilerim. Kabil'in Kırlangıçları'nda şey anlatıyor, karıştırdım. Kabil'in Kırlangıçları'nda e, orada çizgi filminde orada hapiste daha önceden işte hakimi olan bir kadın eş, eve kapatılıyor, eşi hapishane gardiyan yapılıyor. O, o onu anlatıyor. Yani ta, Taliban'ı anlatıyor. E, Sutfe dediğimiz, yani orada şeyde e, İsrail'de geçen bir başka bir roman, şiddet sarmalını anlatan başka bir romanı yine Yasmine Hadra'nın, o da Şok adında arkadaşlar, Şok adıyla yayınlandı. O da arkadaşlar oradaki işte bir şeyin, orada bir şeyhi dinleyip işte İsrail tarafında yer alan bir araba anlatıyor. İntihar bombacısı haline dönüştüğünü anlatıyor. İki tarafında aslında yazar bu intihar bombacılarından çocukların öldüğünü, zarar ettiğini falan iki tarafı da eleştiriyor aslında. Yani savaş olmasını hedefliyor ama tabii İsrail şey tarafında da duruyor yani. Yine sonuçta Yasmine Hadra da yine Filistin tarafında sonuçta durduğunu görüyoruz.
Evet, devam edelim. Şimdi aklıma geliyor arkadaşlar, geldikçe söylüyorum. Bir hayatta kalma mücadelesi. Kenefani ve Huri'den İbrahim, ben bunlar çalışmasını yaptım tabii. İnşallah aklıma gelirse şey ekleyebilirim açıklamanın alt taraflarını. Onları okuyabilirsiniz. Kenefani ve Huri'den İbrahim Nasrallah'ın Beyaz Atlar zamanına ve Seher Halife'nin Babus sahasına kadar romancılar sürekli olarak parçalanmış bir hafızayı tekrarlanan sürgünün ortasında hayatta kalma mücadelesi veren bir kimliği çözmeye çalışırlar. Yani romancılar o ulusun yani çektiği acıları romana yedirmişler, kurgulara yedirmişler. Yani canlı tutabilmek için Filistin trajedisini. Bu romanlar hem Filistinler hem de okuyucular için varoluşsal sorular ortaya çıkarır. Filistinlerin trajik hikayelerini anlatmak, sonunda onların çalınmış vatanlarına geri döndürmeye yardımcı olacak mı? Yoksa Filistinler uçuruma doğru bağırmaya devam etmeye mi mahkum? Hikaye anlatıcılığı en azından gerçek siyasetin onlara mutlu sonlar sunmadığı durumlarda bile seslerini geri kazanmak isteyen Filistinlere karşı bir direniş eylemidir. Öte yandan İsrailler tarafından yazılan romanlar ülkelerinin Filistinlileri işgaline dair derin bir kaygıyı yansıtır ve karakterlerinin ruhunu kemiren bir yok olma korkusu hakimdir. Örneğin David Grossman'ın To the End of the Land adlı romanında Ora karakteri İsrail'in askeri gücüne ve teknolojik üstünlüğüne rağmen kırılgan bir varlık olduğunu ve her zaman uçurumun kenarında sallandığını fark eder. Bu korku İsrail'in İsrail'in ulusunun dokusuna işlemiş gibi görünüyor ve onun giderek artan şiddete ve baskıya doğru itiyor. Sanki güç sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda bir devlet olarak meşruiyetine dair duyduğu şüpheleri bastırmak için de, bastırmak için de kullanılıyormuş gibi. Çelişkileri ortaya çıkarmak. Bu kaygı Siyonist projenin temel bir paradoksuna ışık tutuyor. Bir devlet halk, başka bir halkın imkanı, inkarı üzerine kurulup yerinden ettiği halklar arasında barış içinde yaşamayı nasıl bekleyebilir? Bu önemli bir soru. Bu çelişki bir yandan yazarların kendi tarihsel anlatılarını dayatmaya çalıştığı, diğer yandan da Yahudi devletinin kırılganlığını ortaya koyduğu İsrail romanlarına da sızıyor. Sürekli şüpheyle boğuşan, korku ve güç, korku ve güç arasında sıkışıp kalan İsrailli romancılar sürekli olarak varoluşlarını savunmaya çalışırlar. Michael Chabon'un Yidiş Polisler Birliği adlı romanı özellikle çarpıcı bir bakış açısı sunar. Siyonist, Siyonist ideolojinin özüne iner ve İsrail devletinin Filistin'de değil Alaska'da bir Yahudi yerleşim birimi olarak kurulduğu bir dünya tahayyül eder. Bu öncül aracılığıyla Chabon, Siyonizmi siyasi çerçevesine yerleştirir ve onu tarihsel bir kaçınılmaz olarak değil, belirli bir anda yapılmış bilinçli bir tercih olarak tasvir eder. Sonu görünmeyen bir çatışmaya yol açan bir tercih. Roman varoluşsal bir soruyu, gündeme getirir. Sorun toprağın kendisinden mi yoksa projenin tamamından mı kaynaklanır sorusu. Filistinli yazar Rabi El-Metun ise Kaderler Holocaust ve Nakba Konçertosu adlı romanında Filistinler ve İsrailler arasındaki karmaşık ilişkiyi sadece düşmanlar olarak değil, siyasi projelerin şekillendirdiği bir gerçekliğin kurbanları olarak inceliyor. Baskın anlatılara meydan okuyor ve zor sorular soruyor. İsrail tüm vatandaşları için bir devlet olabilir mi? Siyonizm Yahudi devletinin merkeziyetçiliğinden uzaklaşıp daha kapsayıcı ve insani bir projeye dönüşebilir mi? Yoksa bu Siyonizmin özüne aykırı mı? Tarih İsrail'in her türlü bir arada yaşama yerine yerinden etmeyi ve etnik temizliği tercih ettiğini göstermiştir. Çünkü bu devlet inşasından ziyade dışlamaya odaklanmış bir ideolojidir. El Metun'un diğer roman romanı Tel Avivli Kadın'da bir uçakta bir Filistinli, bir İsrailli aktrisin yanında oturuyor. Aralarında konuşma ortalama bir İsrail'in seyahat edebilme, normal bir hayat sürebilme ve isterse çatışmayı görmezden gelebilme gibi basit bir gerçeklikle bile ne kadar ayrıcalıklı olduğunu ortaya koyuyor. Filistinlerin ise böyle bir lüksü yok. Çünkü işgal ve yerinden edilme koşulları altında hayatın acımasız gerçekleriyle yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Geleceğe göz dikmek. Peki Filistinler işgal ve yerinden edilmesiyle ilişkili kuşaklar arası travmayı gelecek nesillere aktarması, aktarmaya mahkum mu? Suzan Abdulheva, Cenin'de Sabahlar adlı romanda bu zor soruyu ele alıyor. Roman dört nesil Filistin'in işgal ve sürgünün dehşetine katlanmasını ve modern dünyanın onların acılarına büyük ölçüde kayıtsız kalmasını konu alıyor. Aidiyet arayışlarında karakterlerin bireysel ve kolektif kimlikleri kırılma noktasında çarpışıyor. Roman okuyucuları yalnızca geçmiş acıları değil, aynı zamanda geleceğe bakmaya teşvik ederek gelecek nesiller için umut ve değişimin kapılarını açıyor. Filistinlerin seçmedikleri bir mücadele ve asla iyileşmeyen bir yarayı nasıl doğduklarını anlatan güçlü bir ifade. Bu arada dünya onların mücadelesinin telafisi gereken bir suçtan ziyade can sıkıcı bir baş belası olarak görüyor. Bu bakış açısı Batı'nın Filistinleri hiçbir zaman kurban olarak değil siyasi bir sorun olarak gördüğünü ısrarla savunan Edward Said'in görüşleriyle örtüşmektedir. Dünya tarih boyunca sayısız yerinden edilmiş toplulukla olduğu gibi Filistinli mültecilerle de empati kurabilirdi. Bunun yerine onları Siyonist bakış açısıyla sözde topraklarını kendi istekleriyle terk eden ve üzerinde meş- meşru bir tarihi hak iddia edemeyen isimsiz Araplar olarak görmeyi tercih etti diyor. bin dokuz yüz kırk sekizde başlayan bu inkar bugün de sürüyor. Zira büyük güçler Filistinlerin yerinden edilmesini ve öldürülmesini meşru müdafaa bahanesiyle meşrulaştırmaya devam ediyor. Sanki Filistin varlığı başlı başına ortadan kaldırılması gereken bir tehdit gibi. Sert bir eleştiri. Ancak Janna Genet Filistin direnişini doğru bağlamına oturtuyor. Lübnan'da Filistinli savaşçılarla vakit geçirdikten sonra yazdığı Janna Genet, Aşk Tutsağı adlı romanında onların yalnızca kaybettikleri toprakları geri almak için değil, aynı zamanda onları yok etmekte ısrar eden bir dünyada görünür olma hakkını geri kazanmak için verdikleri mücadelenin hikayesini anlatıyor.
Biz bunu vermiştik. Yani Ebu Ammar Kod adlı işte Yaser Arafat'ın oradan sürgün edilmesinde Haddam'ın e, Cumhur Esad döneminde Dışişleri Bakanlığı yapan, Beşar Esad döneminde ise oğul Esad döneminde ise Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı yapan, iki bin beşte Paris'e kaçan Haddam'ın anılarında bunu anlatmıştık arkadaşlar. Burası önemli. Ebu Ammar özellikle sürülüyor. Yani kim tarafından? Esad da, Baba Esad da bu işin içinde. Sürüldüğü için de Ebu Ammar, Yaser Arafat Suriye uğramadan deniz yoluyla Tunus'a geçiyor. Bu önemli. Yine Velid Can Polat'ın babasını Suriye öldürüyor. Hafız Esad yani o dönemde öldürülüyor. Yine Hariri'nin öldürülmesi aynı şekilde Suriye tarafından yapılıyor. Bunların hepsini Haddam açıkladı arkadaşlar. Kitap olarak da yayınlanacak. <clears throat> Bunlar önemli. Şimdi romanın dersi evrenseldir ve her türlü adaletsizliğe uygulanabilir. Aynı zamanda ahlaki pusulasını yitirmiş bir dünyaya yönelik sert bir eleştiri niteliği de taşır. Arkadaşlar bu ahlaki pusulasını dünya yitirdiği için özellikle Emin Maluf üzerine benim kitabım var, yayınladım. Emin Maluf da yani Labirent'te işte diğer kitaplarında genelde Emin Maluf bunu söyler. Yani uygarlıkların yitişi, bitişi, yani dünyanın rayından çıkışı ama yine de şeyi korur. Yani iyi niyetini korur, düzelebileceğine olan inancını korur ve o yüzden bu kitapları yazdığını söyler Emin Maluf da. Romanın dersi evrensel, yani roman dünya romanı diye Vakıfbank'tan da kitap çıkmıştı. Gerçekten evrensel mesajlar veriyor. Yerel olmakla birlikte evrenseli de özellikle. Çünkü duygular evrensel arkadaşlar. Evrensel derken yani aşk her tarafta aşk veya kin her tarafta kin, intikam her tarafta intikam. Dolayısıyla yerel evrensel, evrensel yerel oluyor bir noktada yani. Bazen şöyle söyleniyor, yerelden evrensele çıkmak. Ben tersini söylüyorum. Ben diyorum ki ya o doğru ama yerelden evrensele gidiyor. Evrenselden yerel aynı şey yani. Çünkü evrensel olunca değişmiyor. Yani biz evrensel deyince konu değişmiyor. İnsanın konusu hiçbir zaman değişmiyor. Yani Malatya'dakinin konusu da aynı. Washington'dakinin konusu da aynı. Değişmiyor yani. O da insan, o da insan çünkü. Aynı konular. Romanın dersi evrenseldir ve yereldir de ve her türlü adaletsizliğe uygulanabilir. Aynı zamanda ahlaki pusulasını yitirmiş bir dünya. Bak bu çok önemli. Ahlaki pusulasını yitirmiş bir dünyaya yönelik sert bir eleştiri niteliği de taşıyor. Vahiy ve yapı bozum gücü olarak edebiyat tüm siyasi projeleri ne kadar köklü görünürlerse görünsünler zamanın sınaması altında kırılgan kaldıklarını, kaldıklarını defalarca kanıtlıyor. İsrail romancı Amos Oz, Amos Oz, Yahuda'da Siyonizmin ebedi kalıcılığını, mitini yerle bir ederek her siyasi girişim gibi bunun da yalnızca bir proje, proje olduğunu, yaratıldığı kadar çabuk çökebileceğini öne sürüyor. Amos Oz da önemli, Öz de önemli. Oz, Amos Oz özür dilerim, önemli. Onunla ilgili de Alper Hoca var. O da Tunceli'de sağ olsun. Onun bir hikayesine veya onunla ilgili çalışmaları var diye hatırlıyorum.
Bakabilirsiniz. Sadece İsrail devletinin geleceğini sorgulamakla kalmıyor, aynı zamanda İsraillerin kendi çelişkilerini de ortaya koyuyor. Kendilerini tarihin kurbanı olarak gören insanlar, devletlerini başkalarının acıları üzerine nasıl inşa edebilirler? İsrail başka bir halkın yok edilmesini istiyorsa nasıl güvenlikten yararlanabilir? Sonuç olarak Filistinlerin hikayelerini anlatmaya devam ettikleri sürece silinemezler Filistinler ve çelişkileriyle mücadele eden İsrailli yazarlar sonunda onlarla yüzleşmek zorunda kalacaklar. Bu anlamda Nekbe sonrası edebiyat sadece geçmişi anlatmakla ilgili değil, aynı zamanda işgal ve sürgünden uzak bir geleceği geri kazanmakla da ilgili. Dolayısıyla edebiyat arkadaşlar insanın hatıratını canlı tutan bir tür. O da anlatı diyelim. O noktada da önemli. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi desteklemek adına videolarımızı beğenir, abone olur, yorum yaparsanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.